Ülke ekonomisi bok durumunda. Ülkede okuyacak insan yok. Bizim ülkede hiçbir şey olmuyor. Olmaz tabii. Bizim ülkede hiçbir genç hiçbir şey yapamıyor. Herkes yurt dışına gidiyor.
Oluyor. Oluyor.
Gençleri alıyor sokaklarda işsiz.
Bu arkadaşa sor.
Zaten ben okula gidip giderken
Bu o değil bu.
Ne aç abi?
zorlanıyorum.
Söyle bakayım ne?
Abi bak, ben okula giderken benim babamla çalışan emekli olduğu halde parası belli bir miktarı, tamam mı? Ben okula giderken hani harçlığım 10 lira 15 lira, okulda benim yediğim tostum var.
Ya bir derdini anlatsın ya.
O şu anda bak ben sana şunu söyleyeyim mi? Onun sıkıntısı, bak onun tamam dinle, ben cevap vereceğim.
Hocam bir derdini anlatsın ya.
Onun sıkıntısı, bir saniye, onun sıkıntısı ne biliyor musun yeğenim?
Ama dur daha sorusunu sormadı.
Tamam mı?
Ne abi?
Senin şu andaki, bak senin hiçbir zenginliğin yok.
Ya adam hemen
Senin üretimin yok, senin şeyin yok. Niye biliyor musun?
Tamam, yok, niye?
Onun sıkıntısı her şeyin ithalata bağlı.
Abi ben 18 yaşındayım.
Her şey ithalata bağlı olduğu için. Sen 1920'de adam Mercedes BMW çıkartırken sen Ayasofya'yı cami şey yaparsan, müze yaparsan uçakları nasıl ne alakası var? Uçakları hayır bir
kardeşim
Abi sadece ne
saniye. Bir saniye.
bir saniye ya.
alakası var?
Ya bir saniye.
Nasıl ne alakası var? Sen üretmiş olduğun uçağı gömersen,
Onu konuşmuyor, onu konuşmuyor, onu konuşmuyor.
yapmış olduğun otomobili, yapmış olduğun otomobili çalışmıyor.
Kardeşim onu konuşmuyor. Bir saniye.
Nasıl çalışmıyor?
Abi
Buraya geleceğim,
Bir dakika.
biz
buraya geleceğim, buraya geleceğim.
Ya hayır bir saniye.
abi sakin ol
Bir de anlatsın.
Sen her şeyin ithal.
bak, sakin ol.
Ya daha nokta
Sen her şeyin.
Abi sakin ol bak.
koymadan cevap veriyorsun ya.
Ben düzgünce seninle konuşmaya çalışıyorum, tamam mı?
Bir dinle ya. Dinlemeyi öğren biraz ya.
Bak anlatıyorum, sen
Bak o derdini anlatıyor sana.
Bir saattir sen konuşuyorsun.
konu insanlar aç değil diyorsunuz değil mi?
Bir dinlesene. Bir dinle ya.
İnsanlar aç değil.
Sen kimsin ya? Bir dinlesene.
Abi ne yapıyorsun? Sakin ol, benim de hocan yani.
Ya abi bak, şu an gergin olan sensin.
Sen hayırdır abi?
Şu an gergin olan sensin. Biz değiliz.
Bir dinle ya. Bir bitirsin lafını bitirsin.
Ya tamam dinleyeceğim. Sen sakin.
Uçaklara gidiyorsun. Kız başka bir şey anlatıyor.
Uçak işte bak anlayamadığın için
Ya ne anlayamıyorsun sen? Ben de burada ülkede yaşıyorum ya.
tamam yaşamıyorsun ki demek ki baksana öyle konuşuyorsun.
Sen kimsin ya? Sakarya'dan mı geldin sen?
Dün.
Kim? Sen Kartallı değilsin bir kere.
Adresimi vereyim mi?
Ya ne konuşuyorsun sen ya?
Adresimi vereyim mi? Nasıl adres?
Sen nerede? Mars'ta mı yaşıyorsun kardeşim?
Bak ama dedi ki demiyor.
Sen Mars'ta mı yaşıyorsun?
Hayır sen dedin ki bana şimdi sen Kartal'da yaşamıyorsun dedin.
Sen Mars'ta mı yaşıyorsun? Ya o zaman dinle bak. Saygılı ol biraz ya. Kız bir derdini anlatsın.
Ben ne dedim ben abi?
Lan bir derdini anlatsın, derdini.
Saygısızlık ne dedim? Ne saygısızlık bir şey söyledim mi ben?
Bir derdini anlatsın, derdini.
Buyur buyur dayıcım buyur. Tamam bir dakika.
Uçaklara gidiyor ya.
Siz
Bu kim ya bu? Sizin adamınız bu.
dinliyorum.
Ne dinliyorsun sen?
Abi konu ne şu an?
Kimsin ya?
Konu sen ne diyorsun? Burada daha demin buradaki abiyle ne tartıştın sen?
Bak Türkiye çok güzel demedim.
Canım sen bir anlat, derdini anlat.
Bak algı yapma. Türkiye çok güzel demedim.
Abi ben sakince kimse karışmasın abi, sen bana söyle.
Bak ben sana şunu söyleyeyim. Ben ne dediğimi söyleyeyim. Ne dediğimi söyleyeyim ha.
Söyle abi.
Ben dedim ki kardeşim.
Tamam. Abi dur abi.
Bak bir dakika dedim ki.
Bayanı çek, bayanı çek.
Abi vallahi. Tam dur abi. Abi dinle, dinliyorum.
Bir dakika bir de. Bak ben ne dedim?
Bayanı çek.
Dinliyorum.
Adam
Tamam.
Dur dinle.
uçakları anlatıyor.
Ben hiç sen onlara bakma. Sen sadece bana odaklan.
Dedim ki.
Anlat. Ben sadece seni dinliyorum.
Ekonomik problemleri anlatıyor.
Bak dedim şu anda dedim dünyada olan sıkıntı Türkiye'de de var dedim. Türkiye'de ekonomik sıkıntı var mı dedim. Var dedim. Bu ama dedim sadece olan Türkiye'de değil dünya genelinde olan bir sıkıntı dedim.
Abi dünya genelindeki sıkıntı bizde yok yani.
Canım sen kameraya dön. Bırak. Sen onunla tartışma.
Sana şunu diyeyim. Rus yani
Canım bakar mısın bir dakika? Onunla tartışma. Kameraya dertlerini anlat. Bırak sen.
abi
Kim o ya? Bırak.
Ya ben sana şunu diyeyim.
Sen o konuşuyor, o hayal aleminde.
Amerika'daki ya da Almanya'daki durum Türkiye'de inan yok. Bak burada ben sana ne diyeyim?
Kameraya bak.
Ben geçen sene mesela diyelim 50 lira 100 liraya aldım bir siviti bir tişörtü şu an 400 liradan aşağı alamıyorum.
Yani boş konuşmayın ya.
Ben şu ayakkabıyı 800 aldım.
Aferin.
Bu ayakkabı oldu 2000 lira, tamam mı? Benim ayakkabım patladı, ben ayakkabı alamıyorum, param yok.
Devam et.
Ekonomi, konu ekonomi, Türkiye'nin ekonomisi bok gibi açıkçası. Ve hani sana şunu söyleyeyim. Amerika'da da benim akrabam var, Fransa'da da akrabam var. Herkesin durumu mükemmelken, tamam mı? Hani Türkiye şartları iyi.
Nasıl mükemmelmiş?
Abi sana şunu diyeyim, tamam mı? Hani millet otomobilini üretiyor. Sen de bunu dedin. Herkes yapıyor istediğini, tamam mı? Herkes mesela bak benim amcam kendi Fransa'da kendi sana şunu söyleyeyim.
Ya kardeşim, milletin şu an cebinde metelik yok.
Neden restoranda var, tamam mı? Adam deli gibi maaş kazanıyor orada. Burada da paşalar gibi yok. Dolar kaç lira? 14.75, 16. Euro kaç lira? 20 liraya gidiyor. Yani euro 20 bile olmuş olabilir şu an, tamam mı? Ben sana bunu diyorum. Hani millet
Ya uçak muhabbetini niye yapıyorum abi ben?
yurt dışından gelip burada benim ülkemde paşalar gibi yaşıyorsa ben niye burada hani dolarımı 2 lira 3 lira alıp oraya gidip paşalar gibi yaşamak varken onlar niye benim ülkemde böyle yaşıyor, tamam mı? Ben burada mesela bak ben dil öğrencisiyim
Onlar dediğin kim? Onlar amcamdan diyorsun, onlar diyorsun.
ama benim amcamlar da harcıyor olabilir abi, olabilir.
Amcan buradan niye gitmiş? Amcan niye gitmiş zamanında?
Amcam benim 17 yaşında Fransa'ya kaçmış, tamam mı?
Tamam niye gitmiş? Tamam niye gitmiş?
17, abi sen kaç yaşındasın?
Ben 41 yaşındayım. Niye gitmiş amcan?
Sen 45, benim amcamla aynı yaşlısın. Benim amcam, tamam mı? Sizin zamanınızdaki şu anki Türkiye bir mi sence abi?
Tamam mı? Nasıl bir mi? Şu anda Türkiye çok iyi bir durumda. Geçmiş zamana göre,
Abi şu an Türkiye neresi çok iyi durumda ya? Neresi çok iyi durumda şu an Türkiye?
diyorum ya. Allah Allah.
Abi geçmiş zamanı bak. Benim anneannem de sizin kafanda. İşte biz tereyağı sırasına giriyorduk işte. Biz yağ sırasına giriyorduk.
Bak önce bak büyüklere karşı saygın olsun.
Abi benim her zaman bak yemin ederim benim her zaman Türkçe'de
Anneanneme
Bir saniye ya.
yani büyüklerime karşı her zaman saygım var.
Ne alakası var ya? Canım bir şey söyleyeyim. Hiç tartışma bu adamla. Bu provokatör müdür nedir?
Abi.
Bununla hiç muhabbet yapma.
yeğenim bak sana karşı abes bir şey kullandım mı ya?
Sana bana
Saygısız bir tavır.
Abi ben sana bir hakarette veya herhangi bir şeyde bulundum mu?
Ya hayır ben öyle bir şey hayır öyle konuşuyorlar ki ben
Bana gelip de büyüklere saygılı ol diyemezsin.
ya sen niye kadına terbiyesiz yapma diyorsun? Ne yaptı sana?
Abi dur abi.
Öyle demedi ya. Öyle
Sana ne yaptı o?
Abi bir şey demedi abi.
ben öyle bir şey demedim ya. Sen
Sen şimdi dedin. Kayıtlara bak, kayıtlara.
Öyle demedi, demedi abi, demedi. Sadece saygılı ol.
Bir şey demedi abi.
Terbiyesizlik yapma. Gel sen gel buraya. Bırak bu.
Abi vallahi bak bırak.
bak yeğenim
Sana...
Sen de hayırdır lan?
işin özü ne biliyor musun?
Ne abi?
Ha?
Ne bir şey mi? Ben uçak muhabbeti yaptım ya.
Yok terbiyesizlik yapma diyor.
Yok demedi abi, demedi bak ben buradayım.
Terbiyesizlik yapma.
Abi ben seni dinliyorum. Sen bana konuş. Boş ver bak ben abi takmıyorum. Ben sana konuşuyorum şu an. Mikrofonu ben sana konuşuyorum.
Ya bir konuşsun da ondan sonra siz konuşun ya.
Şu anda ben kesin ha, tamam devam etsin. Tamam.
Bir konuşsun devam
Konuş dedi.
Ben sözümü
et.
Ben dinliyorum seni dedi.
unuttum abi. Ben sözümü unuttum şu an.
Tamam da konuşsun bir dakika.
Abi konuşsun. Ben sözümü unuttum.
Biz seni de
Bitti diyor abi ya.
Tamam dayı, tamam, müdahale etme.
dinleriz.
Abi bitti diyor.
Konuştu, sıra abi de, tamam.
Sıra konuşabilirsiniz diyor.
Onu da dinleriz, seni de dinleriz. Bir dakika dur konuşsun.
Tamam abi bitti diyor adam. Bitti diyor hanımefendi. Bacı bitti diyor.
Tamam, sende sıra. Şey konuştu arkadaş.
Bak yeğenim ben şunu hani uçak muhabbeti yaptım ya. Bizim Türkiye'nin yani şu andaki bizim hiçbir şeyimiz yok. Yer altı zenginliğimiz veya üretimimiz yok. Dışarıya ihraç edebileceğimiz ürünümüz olmadığı için şu anda dışarıya bağımlı olduğumuz
Biz ne üretiyoruz ki dışarıya gönderelim? Ne yapıyoruz bu ülkede?
Yapmıyoruz diyorum ya abi, ben anlamıyorum.
İhracatımız kalmadı ki.
Ben Türkçe konuşuyorum.
Aynı.
Ama bak lafların
O kimin suçu? Yapmıyorsa.
Kimin suçu mu?
çelişkili. Laf bak hem diyorsun ki hem hani ülkece bir şey üretmiyoruz diyorsun hem de diyorsun ki biz diğer ülkelerle aynı seviyedeyiz. Abi
Uzaya gidiyoruz he.
Aynı seviyede demedim. Aynı seviyede izlemedim.
Uzaya mı gideceğiz?
Bak dedim ki bu sunucuyla konuştum. Dedim ki orada dedi enflasyon %3, Amerika'da %7 dedik. Bizde dedik kaç dedim, %36 dedim değil mi? %36.
%52.
Şu anda bak, ben yılbaşına göre hareket ettim.
%54.
Bu dedi ki %54 dedi şu anda dedi. Tamam dedim, bu öyleyse diye öyle dedim. Ben itiraz etmiyorum. Ben sadece şuna itiraz ediyorum. Bakın diyorum ki ben size. Türkiye'mizin 100 yıl önceki adam şu anda BMW'ye biniyorsak, başkasının şeyine biniyorsak biz uçaklar...
Ya BMW'ye 3 katı fiyatına biniyoruz.
Ya
Sen ne anlatıyorsun kardeşim?
Abi ithal
ben nerede bilmiyoruz?
Sen ne anlatıyorsun?
ettiğin için
Üretim var mı ya ülkede? Ne
Ya kardeşim
biniyorsun ona.
anlatıyorsun sen şimdi ya?
nerede kim alıyor ki yani?
Uzaya mı gideceğiz? Onu mu diyorsun?
Hayır, kim alıyor ki?
Ne uzaya mı gideceğiz diyor ya.
He.
Abi ben böyle bir şey anlamadım.
He.
2004 model Hyundai, tamam mı?
100 yıl önce tırnaklarıyla kazıyarak bu ülkeyi kurmuşlar hemşeri.
2004 model. Biz bu arabayı abi
Portakal satıp ülkenin dış borcunu ödemişler.
Abi ben
Şimdi ne anlatıyorsun? Ne üretiyoruz?
He.
Uzaya mı gideceğiz ya?
Allah Allah.
Hayır, neyi anlatıyoruz? İhracatımız nerede?
He? Ne üretiyoruz ya? 3 katı fiyat.
Ağır sanayi diyorsun ya, arabayı BMW'yi biz mi ürettik de binmedik yani? E tamam bak, dışarıdan gelen bir şey pahalı olur bu ülkede. Her zaman böyle yani bu.
Anlatmaya çalışıyorum ama anlatamıyorum.
Yeni değil ki bu.
Bak bak.
Hani bir şeyini
Ben
tamam ben seni
konuşacağım.
sana anlatıyorum.
dinliyorum.
Bak lütfen müdahale etmeyin. Bak ben size müdahale ettim mi? Etmedim. Kimse müdahale etmesin. Ya abi lütfen ya.
Ya abi.
Ama sözünü kesme, konuşsun, ondan sonra sen de konuşsun ya.
Lütfen ya.
Önce konuşsun ya.
Ya bitti, sen konuşabilirsin demedim mi demedim.
Ya abi konuş, ben konuş.
Hayır. Sözünü kestin. Kaç kere sözünü kestin ya?
Ama kesmedin diyor. Kesmedin diyor.
Ya kendisi kesti.
Kesmedi, kesmedi.
Ya bu gençleri bir konuşturun ya.
Tamam da.
Ya konuşturuyoruz ya abi.
Konuşturuyor zaten şu an.
Arkadaşım sözünü kesiyor. Kızlar lafını bitirmeden.
Yok abi ben sorun etmiyorum. Ben konuş abi diyorum. Vallahi bak sıkıntı etme. Ben hem abiyle konuşuyorum hem de kendim konuşuyorum.
O öyle değil. Kamera konuş. O niye abi?
Abi sıkıntı değil. Ben herkese konuşurum.
Tutacağım burada ya.
Burada açık açık söyleyeyim yani.
Bir dakika ya, sen kimsin o? Hangi sıfatla konuşuyorsun?
Ya abi ona bakılırsa
Dövme kimse kime dövme bırak.
Sordun mu sen kimsin diye?
kusura bakma ama buradaki hiç kimse benim umurumda olmayan insanlar.
Ya bırakın bu işleri.
Ben sizi burada bir kere gördüm, daha da görmeyeceğim insanlar. Hiç kimse şu an umurumda değil benim.
Olur mu? Olur mu?
Sen bana ne diyorsun abi şu an?
Konuşuyor ama.
Sen bana şu an ne diyorsun?
Baksana ihtişamımızı bozdu.
Abi bozsun abi, ben etrafı dinliyor muyum şu an?
Bakın ya.
Dinlemiyorum. Ben sana odaklanmışsın.
Ya baksana bizi dövecek adam ya.
Abi sen de sesini yükseltme o zaman.
Sen müdahale etmiyorsun. Sen müdahale etmiyorsun.
Abi ben 18 yaşındayım. Ben koca adamın neyine müdahale edeyim? Pardon da.
Hayır sen müdahale etmiyorsun. O müdahale ediyor diyorum.
Abi dinleme, bakma sen de. Konuşsun konuşsun git.
Kim adam bizim üstümüze yürüyor.
Abi adam beni de çekiştiriyor yandan. Ben tepki verdim mi vermedim açıkçası.
Bakın bak dayı bak, tamam mı? Bizim problemimiz bu yeni bir problem değil. Bizim üretimimiz yok. Yine söylüyorum, bizim üretimimiz yok.
Abi bizim üretimimiz yok, evet.
Bizim üretimimiz yok. Bizim zamanımızdaki şeylerle millet araba üretirken, uçak üretirken başka yönlere çekildiğimiz için bizim petrollerimiz, petrol çıkan kuyularımız betonlara gömüldüğü için gömülmemiş mi abi?
Demek
Abi sen hani sen diyorsun ya şimdi bizde hiçbir şey üretilmedi.
Gömülmemiş mi?
O zaman bak açık açık burada konuşun. Bunu Cumhurbaşkanımıza bile duyarsa duysun artık, kim duyarsa duysun.
Kendisi de dedi hani doktorlarımız olsun, hani hepsini yurt dışına gelen doktorlar şu an hani hiç iş yapmıyorlar bile, tamam mı? Herkes yurt dışına çıktı, bilgisayar mühendisleri. Bizim ülkemizde iş yapacak adam kaldı mı?
Şu anda geri göç başladı, emin olabilirsin.
Ben sana şunu söylüyorum. Ben dil okuyorum. Ben yurt dışına çıkmak istiyorum. Dolar 14 lira 20 lira euro, tamam mı? Ben çıkamıyorum. Beni dinle. Ülke ekonomisi bok durumunda. Ülkede okuyacak insan yok. Ben okuyacağım, yurt dışına çıkacağım ve sen yine burada diyeceksin ki belki senin torunların bile, tamam mı? Diyecek ki burada bizim ülkede hiçbir şey olmuyor. Olmaz tabii. Bizim ülkede hiçbir genç hiçbir şey yapamıyor.
Oluyor.
Herkes yurt dışına gidiyor.
Oluyor, oluyor. Oluyor, oluyor, oluyor. Şu anda oluyor.
Abi ne oluyor?
Oluyor, oluyor, oluyor.
Ne oluyor? Bana şu an söyle, burada ne oluyor?
Biraz sabredin ya. Biraz sabredin. Oluyor, oluyor.
Abi bak 18
Olan ne?
Oluyor, oluyor.
yaşındayım.
Siz merak etmeyin. Bak merak etmeyin. Oluyor. Şu andaki şeylerimiz doktorlarımız yok, şöyleymiş, yok böyleymiş.
Falan var. Olan bunlar.
Vardı zaten abi, memlekete vardı.
He? Neye vardı? Bu kadar mı vardı?
Şu anda ekranlar herkesin elinde ekran,
Savunuyorsunuz ya.
herkesin elinde ekran olduğu için her şu anda yansıyor.
Yazık size ya.
Eskiden yansımıyordu hiçbir şey.
Abi ne yansıyor?
Uzayda mı yaşıyorsun?
Ne yansıyor?
Size bir şey diyeceğim ben şimdi, bir dakika.
Pardon.
Size bir şey diyeceğim. Avrupa'da kötü diyorsunuz. Avrupa'daki insan 1300-1400 euro alıyor burada emekli olduğu zaman. Bizim emeklimiz kaç para alıyor? Bir de onu söyleyin.
Abi o emek o vatandaş, hayır hayır, onu söyleyeceğim sana.
Ya ama bir de onu da söyleyin. Ya söyleyin işte.
O insanlar nasıl çalışıp ya abi nasıl çalışıp da emekli olmuşlar?
Ay Türkiye çok iyi diyorsunuz ya. Ya tamam, Türkiye çok iyi diyorsunuz ya, söyleyin. Ama işte söyleyin, bunu da
3 ay önce benim
Nasıl
söyleyin.
oğlum Almanya'ya gitti
çalışsın ya?
Ya
gelinimle
Hepimiz aynı.
söyleyin.
birlikte. Bak
Biz aynı
Bunu da söyleyin.
3 ay önce.
çalıştık yani biz gece gündüz çalıştık.
3 ay önce oğlum elektrik mühendisi torunumu aldı. Hanımıyla birlikte Almanya'ya gitti. Bak 3 ay oldu, 3 ay. Bak 3 ay.
Yani orada gidecek, orada affedersin gidecek, orada Avrupa'daki insanların şeyini çekecek.
Her akşam WhatsApp'tan gör. Neyini çekecek? Git mesleğini yapıyor. Burada ne yapıyordu biliyor musun burada? Sen nerede yaşıyorsun ya?
Hemşerim bak ben bir dakika.
Türkiye'de yaşıyorum abi.
Sen git uzayda yaşıyorsun.
Bir dakika ben sana
Sen uzayda.
Türkiye'de ne?
Sen Türk vatandaşı mısın?
bir dakika, bir dakika.
Nesin ya?
Bir dakika beni dinleyin.
Sen nerede yaşıyorsun sen ya?
Bak yurt dışına gittim. İsviçre'ye gittim. İsviçre'de bakanı, Tarım Bakanı bisikletle
Abi haydi saygılar. He trolüm.
Bunu yayınlıyorum.
Tabii ne?
Yayın.
Yayınla abi, yayınla ya, yayınla.
Trollsün tabii.
Yayınla abi ya, yayınla.
evet, Tarım Bakanı bisikletle yani parlamento binasına geldi. Ben gittim adamı İsviçre'de.
Neyi? He.
Ukrayna savaşan ülkeden bak yağ bekliyorsun ya.
Bakan bisikletle yerine şeyine geliyordu.
Suriye bak kaç senedir savaşıyor. Zeytin ve zeytinyağı alıyorsun oradan.
Dairesine geliyordu. Ha, sen neden bahsediyorsun ya? Sen bir Avrupa ile bizle mukayese edemezsin ya.
Hayvancılık bitmiş, tarım bitmiş, her şey bitmiş. Gençleri alıyor sokaklarda işsiz.
Tabii.
Niye bağırmayayım ya? İnsanda
Yavaş konuş.
Sakin ol abi, sakin ol ya.
sakinlik bırakmıyor.
6'da uyanıyor, 7'de eve geliyor, beni okutmaya çalışıyor. Ben okuyunca ne olacağım? Ben bu ülkede bir adam olabilecek miyim? Bana bunu söyle.
Olursun ablacığım, niye olamazsın? Sen kendini böyle hedefini saptırmışsın.
Mesela. Abi bak ben çalışıyorum.
Sen hedefini koymuşsun, Avrupa'ya gideceğim.
Abi bak ben testlerimi çözüyorum bak.
Sen okuyacağım, ben şunu olacağım diyeceksin.
Burada milyon tane benim testim var, tamam mı? Ben üniversite için bak ben tamam mı kendime bir değil, tamam mı?
Bak beyefendi.
Tut şunu. Sorun değil. Ben kitaplar, ben neler taşıyorum yine okumak için ama ben bunu yapsam bile ülkede, benim ülkede bir yerim yok.
Kardeşim sen